Hepinize merhaba değerli dostlar. Yine bir videomuzla karşınızdayız bugün. Neredeyiz? Şöyle etrafı göstereyim. Akasya Mahallesi. Buradan şöyle nereye ineceğiz? Bu mahallenin adı neydi? Saraykent mi geçiyor burası? Şeye doğru işte. O Ekinci tarafındaki mahalle Saraykent zannediyorum. Oraya doğru geçeceğiz. Şöyle etrafı göstereyim. Bu arada bugün aşırı yoğun bir sıcak var diyebilirim. Bugüne kadarki en sıcak gün bugün. Yani havaların açılmasından bu yana gelen en sıcak gün bugün. Çok aşırı derecede bir sıcak var. Felaket bir sıcak, kavurucu. Şu anda motorla seyir halinde olmama rağmen güneş feci bir şekilde yakıyor. Bakın yollar bile çökmüş. Şimdi kameradan etrafa bakarken düşmeyelim. Çünkü çukurlar olabiliyor. Logar kapakları çoğu yerde çalınmış. Özellikle bu tarz yaşam belirtisi olmayan mahallelerde. Bakın mesela şuradan geçerken kafanıza bir şey atabilirler. O yüzden bu tarz bölgelerde gözünüzü dört açmanız lazım. Bina herhalde yıkılacak. Son artık neyi alabilirsek mobilyaları çıkartıyorlar. Orta hasarlı yazılmış ama demek ki ağır hasara mı döndürdüler? Anlaştılar mı? Ne yaptılar? Şurada bir amcamız kalıyordu. Alpagot. Alpagot amca mıydı? Görünürde yok, kulübesi orada duruyor. Şimdi Ali Kavak Okulu'nun olduğu yere gitmeye çalışacağım. Çok da bilmediğim bir yer açıkçası. Bu videonun içerisinde gidebilir miyim, gidemez miyim bilmiyorum. Bakın buralarda yol yok. Defalarca söyledim. Sokak yok, yol yok. Taş tarlası. Halen yıkımlar devam ediyor bakın. Önceki günlerde birkaç tane yeni yeni yerler. Bakın evi boşaltmışlar. Son kırık sırıkları almışlar zannediyorum. Karşıda enkaz dağıtımı.
Bu bina da böylece duruyor. PVC'ler falan sökülmemiş. Karşıda da binalar var. Ya Antakya'da birçok yer rezerv alanı oldu. Bu konuda da çok mağduriyetler var. Çoğu insan tadilatını yaptı. Evini yeniledi. Borç harç evi düzeltti. Ama ne yazık ki rezerv alana girdiği zaman mağdur oluyor o insanlar. Aslında iki taraf da haklı bana göre. Yani sil baştan yepyeni bir şehir oluşturmak istiyor yetkililer. Diğer taraftan da vatandaş da haklı. Evi sağlam, hasarsız ya da az hasarlı, orta hasarlı tadilatını yaptırmış, düzeni kurmak üzere ya da kurmuş. Hadi diyorlar rezerv alanı oldu. Çıkın. Ama faturalandırdıkları bütün yaptırdıkları işlemleri devlet ödeme taraftarı faturasını ibraz ettikleri zaman ve kira yardımı da alacaklarını söyleniyor bilgilerde. Ne diyelim, Allah herkesin yardımcısı olsun. Bakın bu binada tadilatı yeni bitmiş. Bu arada gölge ile güneş arasında çok ciddi bir sıcaklık farkı var. Evet, Akkent sitesinin önündeyiz. Ekinci Caddesi'ne girdik. Karek faaliyette. Burada yıkılmak üzere olan ağır hasarlı mahkemelik bir sürü daire var. Bina yani iki katlı. Müstakil mi diyorlar? Bakın buralar bu şekilde dostlar. Şimdi arkadaşa soracağım. Kardeşim Ali Kavak Okulu ne tarafta? Yabancısın sen de değil mi? Tamam. Arkadaş yabancı uyruklu. Evet, Ali Kavak Okulu yani şu taraflarda bir yerde ben hatırlıyorum ama yani nereden gireceğiz, nereden çıkacağız onu da bilmiyorum. Ha, şurada bir okula benzer bir şey var. Burası mı acaba Ali Kavak?
Bir yerlerde yol olması lazım. Çünkü içeride arabalar var. Şu tarafta yol var mı? Bakın ters şeritte gidiyorum. Şu arabaların girdiği yere nereden girmiş arabalar bakalım. Şurada bir yol var gibi. Gerisi tarla çünkü taş tarlası. Hani bu da yol değil de işte düzledikleri kadar işte tarlayı. En azından girelim. Bakın yola. Bakın hemen. Şöyle yol berbat. Etraf bu şekilde. Burada bir tane bina var. Oturanlar da var zannediyorum. 4-5 tane araba var kapıda. Evet. Umarım Ali Kavak Okulu burasıdır. Çünkü şu an girdiğim yollara hemen ABS sinyal veriyor bana. Buralar diyor sana göre değil. Bakın hemen tekrar ötmeye başladı ABS. Bak sürekli ötüyor. Çünkü bu yol motora göre değil, arabaya göre de değil. Ya bu yola ancak traktör, grader girer. O şekilde söyleyeyim. Ha, şuralar biraz daha düzgün. Duyuyorsunuz ABS'nin sesini arkadaşlar. Burada duracağız. Evet, etraf gördüğünüz üzere alabildiğine taş tarlası. Buraları ısrarla isteyen takipçimize armağanımız olsun bu. Evet. Biz söylemeye çalıştık. Daha önce bahsettik. Burada yol yok. Taş tarlası diye. Alabildiğine moloz yığını. Etraf bu şekilde dostlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hatay'dan, Medeniyetler şehrinden, Deprem gazisi Antakya'dan hepinize selamlar olsun. Hoşça kalın.